Arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün DLS oynayacağız hep beraber. Küfür etme Melisa. Oğlum bu da bir dışarı çıktı. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım maçımıza. Uzun zamandır DLS'ye girmiyordum.
Exciting thing, home team has gone with this lineup.
Güzel oldu girmem. Sesini yükselt. Ya bu kız da iyice sapıttı ha.
And the match kicks off.
Arkadaşlar
Here's Traore.
yani bu sefer
Is this the moment? He's done it!
yani bu seferki umarım iyi like, iyi görüntüleme alır.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum for another goal.
Arkadaşlar hemen aşağıdan abone olabilir misiniz lütfen?
Oh, an accomplished finish. He showed everyone how it's done.
Uzun bir süredir uzun bir süredir video gelmiyor. Yeni yılınız hepiniz kutlu olsun. Başım çok ağrıyor. Sinirden TikTok hesabım gitti.
Nice pass.
Yukarıya al lan.
And he plays the ball back.
Hasan telefon niye yağlı? Biri mi aldı eline?
Safe passing from his team. Throw in here.
Bayağı botlaşmışız. Ya bu çalımı olmadı.
Misplaced pass.
Ya bu çalımı. Arkadaşlar gökkuşağı yapalım mı?
Careless pass there.
Gökkuşağı G. O omuz atıyorum gol.
See challenge. Concerned the fans hope
Omuz atıyorum ya. Her neyse arkadaşlar.
volleyed on
Hemen hoppa bir tane geçirdi.
for his team.
Anne. Dur lan.
An expert tackle. Is this
Vurdu golü. Oh my ya. Olmadı ya. Arkadaşlar 5 dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kardeşimi kovdum.
confident pass?
Aga bu nasıl bir şey?
Completed the pass. Passed around.
Arkadaşlar oldukça konuşmaya çalışıyorum ama ben DLS oynarken hiç konuşmayacağım.
He misjudged the pass.
Konuşmamaya özen gösteriyorum.
Oh, awful challenge. And here it is, the first booking of the game.
Kardeşimle PUBG VS'de gelebilir. Yanımda Black Hasso.
Good distribution.
Arkadaşlar.
He's darting forward, using the width.
Ben ve kardeşimin kanalına abone olabilir misiniz? Lütfen.
He's thrown it long.
İkimiz birbirimiz. Arkadaşlar ben şimdi susayım.
It's a crucial semi-final.
İkinci yarı en iyi şekilde oynamam lazım.
They're in control at half-time. It's exactly what the...
Reklam. Bu ni? Telefona ne oluyor? Öf. Attı bizi, attı oyundan. Oyundan attı. Ben durduracağım, maça geri. Evet arkadaşlar, maça devam edelim.
Ne yapayım?
Dur lan. Abi yine mi reklam? Ben bu reklamı geçip geliyorum. Başlayalım. Bu sefer reklam gösterirse var ya.
Herkese merhabalar.
Evet arkadaşlar, reklamları geçtim. 3 kere üst üste reklam.
Turn things around.
Ne yapıyorsun?
His feet.
Ben çalım mı yaptım ya? Çalım mı yaptım?
That's a terrible tackle.
Yani delesi çok şey olmuş. Delesi mi oynuyoruz? FC mi oynuyoruz?
That's a poor pass.
Belli değil ya.
Oh, that pass could have been better.
Delesi mi oynuyoruz? FIFA mı oynuyoruz vallahi?
And they could be in trouble here.
Geçti bu.
All that's left is to beat the keeper. The keeper kicks it upfield. A misplaced pass.
Neredeyse ezan okunuyor.
He shoots. Denied by the keeper. He came out on top there. Well cut out. A careless pass there.
Kafasına gel adam. Adam neyle vurdu öyle? Hasan Minecraft videosu gelsin mi sonra? Offside.
Definite offside there. No question at all.
Sen kanalında, ben kanalımda yayın. Sen video yükleyemiyordun değil mi?
Oh, he did really well there. Great run here by Traore. Poor pass.
Abi ne kadar kazmayım lan.
Time for a fresh pair of legs here then.
Her neyse arkadaşlar, ben şey yapayım. En iyisi hiç konuşmayayım.
Lovely passing here.
Ben şimdi biraz konuşmayacağım.
He misjudged the pass.
Güzel oynayabilmek için. Bye.
Good defending.
Makes the pass. Well, not much in it now, and one last push from the losing team could see this match go into extra time. What a clumsy challenge. He's hit it long. Good interception. They want to add to their lead here. Surely now. Great reflexes. He reacted to that long distance shot. We're entering injury time. And they put themselves a place in the final.
Maç bitiyor.
Can they keep this amazing
Her neyse, bay bay arkadaşlar.
for the trophy in a few games' time?
Abone olmayı unutmayın. Güle güle.